Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lastik toka yapacağız arkadaşlar. Böyle örgü, şöyle lastikleri içerisinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir model oldu. Kendi tokanızı kendiniz bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay ve gösterişli bir model oldu. Şimdi ben de cıvıl cıvıl şimdi ciciş kızlarımıza yapalım istedim. Şöyle lastik tokamız var. Yapacağımız arkadaşlar şöyle lastiği. Bunu küçük yapacağım arkadaşlar. Videomu fazla uzatmamak için. Şöyle lastiğimi şuradan bağlayacağım arkadaşlar. Şöyle küçük minik yapacağız. Bunu kendime yaptım arkadaşlar. Şöyle beyaz kıyafetlerimin üzerine olsun diye bu şekilde yaptım. Şimdi de pembeden yapacağım. Şöyle küçük lastiği düğüm attım. Ve şöyle pembe evde kalmış ipimden bunu da kızlarımıza yapacağım. Şöyle ucunu bulacağım. Pembeden arkadaşlar şöyle ne yapacağız? Öncelikle şöyle düğüm atacağım. Bu lastiğin üzerine kapatıyoruz arkadaşlar. Şuradan başlıyorum. Şöyle tutturuyoruz lastiğimizi öncelikle. Şöyle lastiğimi bir tutturuyorum. İp ince olduğu için arkadaşlar şöyle biraz kalın evde ipiniz varsa siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle orlon tığımı aldım elime. Bunun lastiği tamamen pembeli şu şekilde kapatıyorum. İp attırmadan arkadaşlar şöyle lastiğin etrafını bu şekilde kapatıyorum. Her tarafını lastik görünmeyecek şekilde kapatacağım.
Evdeki iplerinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kendinize bu şekilde toka yapabilirsiniz. Böyle parça iplerinizden lastikli şirin oluyor gerçekten. Şöyle lastiğin etrafını tamamen kapatıyoruz. Benim beyaz ip arkadaşlar bayağı kalındı. O yüzden bayağı büyük bir saçları iki sefer toplamaya için oldu. Şöyle topuz yapıp üzerine böyle etrafına şöyle cıvıl cıvıl çiçekli yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle beyaz kıyafetlerinize aksesuar olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu pembeden yapmak istiyorum. Hemen etrafını, pembesini etrafını çevireceğim ve model kolay arkadaşlar. Cıvıl cıvıl kızlarımıza pembeden çok şık durduğu için bunu da pembe seçtim şöyle. Burasını, lastiğin etrafını şöyle ip atmadan sık iğne ile etrafını çeviriyorum arkadaşlar. Şu düğüm olan yeri de alta gizleyeceğiz arkadaşlar. Buradan onu alttan gizleyip saklayacağız. Şöyle orasını biraz saklayacağız. İsterseniz de dikebilirsiniz. Ben düğüm sağlam olduğu için arkadaşlar şöyle düğüm attım. Burayı da tam burada şöyle kaydırmayla topluyoruz. Şöyle sık iğne yaptık buraya arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen dördüncü sıraya burada şu şekilde topluyorum. Hemen burada dönüyorum. Bir zincir ve buraya Şöyle ikisini bir, ikisini bir trabzan yapıyoruz. İkisini bir, ikisini bir. üç adet trabzan. Şöyle bir, iki zincir. Buradan hemen o yuvanın içerisine şöyle çiçek yaptık. Bir, iki zincir. Bir, iki, şöyle üç. Tekrar bir, iki zincir, hemen bu yuvanın içerisine sıkıca batıyoruz. Bir, iki zincir, tekrar bir, iki, şöyle üç yaptım arkadaşlar. Tekrar bir, iki zincir, yuvanın içerisine şöyle indirdim arkadaşlar. Tekrar bir, iki zincir, ip atıyoruz. bir, iki, bir, iki, iki de çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar üç adet trabzan yapıyorum. Burası iki zincir. Tekrar iki zincirle yuvanın içerisine şöyle tutturuyoruz. Hemen arkadaşlar burada bir ikinci sık iğnenin içerisine şöyle bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar buraya bir, iki, üç sık iğne geliyoruz. Tekrar sekiz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dördüncüye geliyoruz burada. Şu şekilde dönüyoruz. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. iki zincir, tekrar iki de çekiyoruz trabzanı. üç adet trabzan, iki, üç adet trabzan. bir, iki, bunun yuvanın içerisine giriyoruz. Şu şekilde.
Tek yaprağımızı yaptık. Bir, iki zincir buraya, aralarına arkadaşlar üç adet trabzan yapıyoruz. bir, iki, şöyle üç, bir, iki adet tekrar dibe batıyoruz. Yuvanın içerisine bir, iki, tekrar trabzan, ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki de çekiyoruz. bir, iki, üç adet aralarına trabzan, bir, iki yapıp dibe iniyoruz. Çok kolay, basit arkadaşlar. Şöyle harika bir model. Kendi tokanızı kendiniz yapın evinizde. İki zincir, tekrar ip atıp üç tane trabzan yapıyoruz. Aynı şekilde şöyle bir, iki ve yuvanın içerisine geçiriyoruz. Şöyle dört adet yaptım arkadaşlar. Burada oluşan dileğin şurada direk var ya arkadaşlar, hemen onun dibinden böyle biraz sallanmasını istediğimiz için şöyle yanından bir, iki ve üç. Şöyle bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Burada üç zincirde sekiz adet zincir çekeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl. Kamera arkasında bitirip döneceğim arkadaşlar. Son ekleme bölümüne kadar. Başa kadar geldim arkadaşlar. Şöyle hemen burada tekrar dibine batıyorum. Şu şekilde hemen sık iğnemi de yapıp koparıyorum arkadaşlar. Şurada ipimi de koparıyorum. Şu ipimi de gizleyeceğiz arkadaşlar. Lastiği de arkadan iple sakladık. Şöyle Böyle bunu da kızlarımıza, benim kızım yok arkadaşlar da böyle komşu kızlarına hediye, arkadaşımın kızlarına hediye edeceğim. Ve şuradan da gördüğünüz gibi harika bir toka oldu. Şu şekilde bunu da kız çocuklarımıza harika oldu arkadaşlar. Bunu böyle beyazı kendime yaptım kıyafetlerimin üzerine, böyle topuz yaptığım zaman etrafına. Bunu da kız çocuklarına lastikli harika bir model oldu gördüğünüz gibi. Bu da lastikleri sağlam yaparsanız arkadaşlar harika, çok basit bir toka oldu. Şu şekilde. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.